Merhaba arkadaşlar, Gelin Kaynana Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizin için köfteli patatesli tencere yemeği yapacağız. Şimdi tarife geçelim. Köftesi için 500 gram kıyma, 1 adet kuru soğan rendeleyeceğiz ve suyunu sıkacağız. Bir diş sarımsak, bir su bardağından bir parmak eksik, yani su bardağının 4'te 3'ünü galeta unu ilave ettik veya ekmek ufağı da kullanabilirsiniz. 1 adet yumurta, 1 tatlı kaşığı tuz, baharat olarak da kekik, kimyon, pul biber, karabiber arzu ettiğiniz kadar ilave edebilirsiniz. 6 adet patates eksilip artırabilirsiniz. Biz kişi başı bir tane patates kullanıyoruz. Sivri biber, çeri domates ve arpacık soğan. Malzemelerimizi ilave ediyoruz. Baharat, ekmek ufağı, yumurta, tuz, rendelenmiş soğan ve sarımsağı da ilave ettikten sonra malzemeler birbirlerine özleşene kadar çok güzel yoğurmamız gerekiyor. Patatesleri elma dilimi şeklinde doğruyoruz. Tencereye bir çay bardağı sıvıyağ ilave ederek patateslerimizi tencereye ilave ediyoruz. Bu şekilde dizdikten sonra kapağını da kapatıyoruz. Yüksek ateşte pişiriyoruz, yani kavuruyoruz. Annem her zamanki gibi avuç içiyle köftenin ölçüsünü alıyor ve ardından da uzunlamasına yuvarlıyor. Şeklini böyle verdiğiniz zaman daha güzel oluyor. Çünkü patateslerimizi de zaten elma dilimi doğradık. Tıpkı kızarmış gibi oldu. Şimdi de arpacık soğanları ilave ediyoruz. Biraz da arpacık soğanla beraber kavuralım. Hiçbir şekilde yağ yok gördüğünüz gibi. Patatesi çekiyoruz. Biberleri de ilave ettik. Kapağını kapatıyoruz yine. Biber ve arpacık soğanı da alıyoruz. Tencereye şimdi de köfteleri yerleştiriyoruz. Yine de çevireceğiz patateste yaptığımız gibi. Birazcık sıvıyağ damlatalım. Köfteleri de alıyoruz. Bu kadar kızarması yeterli.
Tepeleme olmamak üzere 1 yemek kaşığı biber salçası, 1 yemek kaşığı domates salçası kavuruyoruz. Salçayı açmak için 1 su bardağı sıcak su ilave ettik. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde başka tencere kullanmadık. Yani aynı tencereyle patatesi, köfteyi, biberi, soğanı hepsini soteledik. Şimdi de diziyoruz. 2 patates, bir köfte ilave etmeyi tercih ettik. Bir patates, bir köfte de yapabilirsiniz. Sizin tercihinize bağlı. Şimdi bunları güzel bir şekilde dizeceğiz. Bu şekilde dizdikten sonra ortaya da soğanları ilave ettik. Kalan patatesi de kenarlarına dizebilirsiniz. Şimdi de biberleri dizeceğiz. Yine de arzunuza bağlı, nasıl dizmek istiyorsanız o şekilde dizebilirsiniz. Çeri domatesi de diziyoruz. Ne kadar arzu ediyorsanız o kadar ilave edin. Köftenin yağlı tabağına suyu ilave ettik. Birazcık da tuz ilave edeceğiz. Birazcık pul biber ve karabiber de ilave ediyoruz. Suyunu ilave ettikten sonra da gözükecek şekilde ilave ettik ki suyu gayet net görüyorsunuz. Yani üstünü aşmayacak. Gözüksün yeterli. Gördüğünüz şekilde kaynara çıktıktan sonra, ki zaten kaynamaya başladı su kaynar olduğu için, orta ateşe alıyoruz, kapağını kapatıyoruz ve güzelce pişiriyoruz. Yemeğimiz pişmeye devam ediyor. Suyu çekilsin, ardından sunuma geçeceğiz. Yemeğimiz pişti, hazır. Suyu çok az kaldı. Şimdi biraz dinlensin, ardından sunuma geçeceğiz. Yemeğimiz hazır gördüğünüz gibi. Şimdi annemden rica edelim bizim için tabağı alsın ve biz de size gösterelim ki lokum gibi pişmiş. Tam bir iftar yemeği. Umarım siz de denersiniz ve beğenirsiniz. Kanalımızı beğendiyseniz abone olmayı ve sosyal medyadan videolarımızı paylaşırsanız kanalımız büyümüş olur. Bugünlük hoşça kalın. Bir dahaki videoyla sizinle buluşmak üzere. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.